Özel çocuklarımızın ailelerine Engelsiz Yaşam Parkımızda özel hizmetler.
Burada özel birey aileleriyle birlikte nefes seansları düzenliyoruz. Yaşam içinde stres, kaygı, öfke gibi negatif enerjilerden daha sakin bir şekilde tolere ederek yol almamızı sağlıyor.
Bu aktiviteler ruhumuzu dinlendiriyor. Ben buraya geldim bu meditasyonla her şeyi atlattım.
Çocuklarımız burada eğleniyor. Biz de burada faydalanıyoruz. Bu nefes bana iyi geliyor.
Her çarşamba sabah 10.30-11.30 saatleri arasında nefes seansını burada düzenli olarak uyguluyoruz. Aylık programlarımızda, iletişim numaralarımız da var. Her ay programımızı güncelleyip güzel, keyifli yolculuk yapıyoruz.
Bizim evimiz oldu artık burası. Bundan daha güzel ne olabilir? İyi ki varsınız.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.